Merhaba sevgili dostlarım. Son dönemlerde en çok konuşulan konu olan Ö T V muafiyeti üst limiti değişiyor mu mevzusuna değinmek istedim. Her kafadan bir ses çıkıyor. Ö T V muafiyeti üst limitinin değiştirilmesi veya kaldırılması hakkında. Aslında önemli olan baştan beri bu konunun takipçisi olmak ve bu konuda emek vermek arkadaşlar. Hepinizin gördüğü üzere aylardır Ö T V muafiyetinin kaldırılması için çırpınıyoruz. Her ay videolar yapıp CİMER'e yazılar yazıyoruz. İmza kampanyaları düzenliyoruz. Şimdi bu şartlar altında elini taşın altına sokmayan, bu konulardan bir haber olan otomobil galerileri, bayileri, evinde slide gösterisi yaparak video düzenleyip içerik ürettiğini zannedenler filan size Ö T V muafiyeti limitleri konusunda tabiri caizse ahkam kesiyorlar. Arkadaşlar, bizzat bu işin içinde olmayan, sürekli ticari menfaatlerini kovalayan, kendini resmi bilirkişi gibi gösteren marka temsilcilerine inanmayın diye yıllardır söylüyorum. Bu kişilerin kendi ticari kaygılarının dışında hiçbir şekilde size doğru bilgi verme ihtimalleri yok. Pek umurlarında da değilsiniz açıkçası. Bu kişilerin marka temsilcilerinin sözlerine pek kulak asmayın. Size nacizane tavsiyem budur. Yıllardır mevcut olan kanallardan bir kere bile engelliler lehine organizasyon yapmamış kişilerin bizim gösterdiğimiz emeklerle bir yere gelen gelişmeler üzerinden prim yapmasına da izin vermeyin. Ö T V muafiyeti üst limitinin kaldırılması, en azından revizyon yapılması için gösterdiğimiz çabalar ortada. Her ay binlerce kişi zaten CİMER'e yazıyor bu konu hakkında. Her ay düzenli olarak organizasyon düzenliyoruz. Sanki bu iş birden tepeden inmiş gibi, sürpriz bir kararmış gibi bundan da kendilerine pay çıkartmaya çalışıyorlar. Mecliste Maliye Bakanlığı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı gibi bakanlıkların hepsinin bu durumdan haberleri var. Yapılan kampanyalar yerine gidiyor. Bundan dolayı organizasyonlara katılım gösterin diyorum arkadaşlar. Ocak ayının ortasından itibaren yoğun bir şekilde siyasiler bu konuya maruz kalıyorlar. Hep söylüyorum, engelli bireyler Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü ve istedikleri her şeyi yaptırabilirler. Yeter ki birlik olsunlar. Mevzu bahis bakanlıkların hepsinde Ö T V muafiyeti konusu masada bekleyen acil konular arasında. Ama bazı kişilerin bahsettiği gibi on beş gün içinde müjdeli bir haber gelecek, bu iş tamamen çözüldü aşamasında da değil. Dernek olarak bu konunun takipçisi ve arkasındayız. Bürokratlarla sürekli temas halindeyiz. Hiçbiri kısa sürede Ö T V muafiyeti üst limitinin değiştirilemeyeceğini söylüyor. Yapılan çalışmalar var ama taslak bile hazır değil. En iyi ihtimalle yaz aylarına doğru konu gündeme alınabilirmiş.
Şimdi hal böyleyken insanlara umut verip planlarını sekteye uğratmaya çalışan kişi ve bayilere inanmayın arkadaşlar. Bekleyecek zamanınız varsa bekleyin. Fakat acil araca ihtiyacınız varsa ve şartlar olgunlaştıysa planlarınızı ertelemeyin ve araçlarınızı alın. Malum kaos ortamı ve doların her geçen gün artmasından dolayı sürekli Ö T V muafiyetinde olan otomobiller muafiyetten çıkıyorlar ve insanlar mağdur oluyorlar. Bu koşulları düşünerek hareket edin sevgili dostlarım. Sağlıcakla kalın, tekerinize taş değmesin.